Merhaba çocuklar. Geçtiğimiz hafta ünlü bir ticaret yolu olan İpek Yolu'nun geçtiği önemli merkezleri gezdik. Güneydoğu Anadolu bölgesinden başlayarak önce Mardin'e gittik, ardından Diyarbakır'a, oradan da Malatya'ya geçtik. Bir sonraki durağımız Aksaray oldu. Sonra Isparta'ya uğradık ve yolculuğumuz Antalya'da son buldu. Bu hafta yeni bir macera bizi bekliyor. Hmm, ne kadar ilginç. İyi ki bu kitabı bulmuşsun Karga. İçinde çok enteresan bilgiler var. Hem çocuklar da çok sevecek. Geldiler bile. Bak. Gak. Aa, sahi gelmişler. E, merhaba çocuklar. Merhaba. Gak. Nasılsınız? Yeni oyunumuz için hazırsınızdır umarım. Bu hafta heyecanlı bir macera bizi bekliyor. Bayılırım maceraya. Gak. Bilmez miyim? Bakın çocuklar, bu elimdeki eski kitabı görüyor musunuz? Karga eski kitaplar satan bir sahafta bulmuş. İçinde çok eski zamanlarda yaşamış bir seyyahın anıları yazılı. Bu gezgin on dördüncü yüzyılda yaşamış ve hayatının uzunca bir bölümünü seyahat ederek geçirmiş. Memleketini terk edip ilk yolculuğuna çıktığında hacı olmak için Mekke'ye gidiyormuş. Ama bu yolculukta öyle ilginç şeyler gelmiş ki başına başka ülkeleri ve yabancı yerleri de görmeye karar vermiş. Böylece uzun yıllar boyunca seyahatlerine devam etmiş. Bizim gibi. Gak! <laughs> Evet, bizim gibi. Bu hafta bazı ipuçlarını takip ederek bu ünlü seyyahın gidip gördüğü yerleri bulacağız. Gördüğün gibi ben ve sadık dostum Karga hemen hazırlandık ve gemiye atlayıp yola koyulduk bile. İlk durağımız bu seyyahın doğup büyüdüğü Kuzey Afrika'daki bir Arap ülkesi. Bu ülkenin Akdeniz'in yanı sıra Atlas Okyanusu'na da sahili bulunuyor. Kuzey Afrika'daki Atlas Dağları bu ülkede başlıyor ve en yüksek noktası da yine bu ülke sınırları içinde yer alıyor. Cebeli Tarık Boğazı'nın denetimini elinde bulunduran üç ülkeden biri. Ülkenin kendi dilindeki adı batıdaki anlamına geliyor. Biz yoldayız. Sen de hemen işe koyul. Bu oyunu kazanmak için bir tilki kadar zeki ve çevik olmalısın. Oraya ulaştığında gizli zarfı bulmayı da unutma.
Zarfın içindeki harfe ulaşmak için bulmacayı çözmelisin. Gak! Çok doğru. Bu harfi mutlaka bir kenara not et. Çünkü hafta boyunca bulduğun harfler son zarftan çıkan eksik cümleyi tamamlayacak. Hadi bakalım yardımcılarım, herkes iş başına. Vira bismillah, yelkenler fora, gak! Yarın aynı saatte senin kanalın T R T Çocuk'ta buluşmak üzere. Hoşçakalın.